Bu videoda oldukça garip bir konudan bahsedeceğiz. Hikayenin kurgu ya da gerçek olmadığını da söyleyebilirsiniz. Ama videonun açıklama kısmına sizin için kaynakları bırakacağız. Bu hikayeye inanmakta veya inkar etmekte özgürsünüz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bugünkü konumuz 14 yaşında bir kızın hiçbir insan eli değmeden ve evlenmeden hamile kalmasıdır. Haydi 14 yaşında bir kız çocuğuydu. Ailesi midesinin biraz şişmeye başlamasına şaşırdı. Hamilelik belirtileri görünüyordu. Heidi'yi hemen doktora götürdüler ve kızlarını kontrol ettirdiler. Doktor kızın hamile olduğunu söyledi. Kızın ailesi şoka girdi ve çok zorda kaldı. Çünkü kızları evli değilken nasıl hamile kalıyordu? Doktor bir iki kez daha kızın hamile olduğu konusunda ısrar etti. Kızın ailesi dindar olduğu ve skandal çıkmasından korktuğu için kızın babası onu eve aldı ve kiminle bu suç işlediğini, kiminle zina ettiğini, kiminle gizlice evlenip ondan hamile kaldığını itiraf edene kadar kızı dövmeye başladı. Kızın babası adeta sağırdı ve gözü dönmüştü. Babası hamile kaldığı veya zina yaptığı kişiyi itiraf etmesi için şiddetini daha da arttırdı. Kız aldığı çok sayıdaki darbelerden sonra babasının elinde öldü. Babası onun için üzülmedi. Tam tersine utancını silip süpürdü. Çünkü kız bu şekilde evine utanç getirirdi. Polis kızın cesedini incelemek ve ölüm nedenini öğrenmek için geldi. Adli tıp bu duruma çok şaşırdı ve kızın hamile olmadığını ve yaşadığı şeyin sadece şişkinlik belirtileri olduğunu, burada doktorun yanlış teşhisi ve açıklaması nedeniyle kızı öldüren doktor olduğunu söyledi. Çünkü doktor kızın hamile olduğu konusunda ısrarcıydı ve bu durumu kıza sorun çıkarmıştı. Masum bir kız çocuğunu işlemediği bir suçtan dolayı babası tarafından öldürülmesine sebep olmuştu. Kur'an ve hadis bu hususla ilgili davranışın nasıl olması gerektiğine açıklık getirmektedir. Kur'an-ı Kerim'de "Ey inanan müminler! Zannın birçoğundan kaçının. Çünkü bazı zan vardır ki günahtır" buyurulmuştur. Ayette zanların birçoğundan kaçınınız denilmekte, sebep olarak da bazılarının günah olduğu ifade edilmektedir. Demek ki zannın hepsi günah değildir. Hatta Allah'a ve müminlere hüsn-i zanda bulunmak gereklidir. Nur suresinde onu işittiğiniz vakit erkek müminlerle kadın müminlerin kendi vicdanları önünde iyi bir zanda bulunup da buyurulduğu gibi bir kutsi hadiste de ben kulumun bana zannı gibiyim diye varit olmuştur. Hazreti Peygamber de her biriniz Allah'a hüsnü zan ederek ölsün buyurmuş ve bir başka hadisinde de hüsnü zan imandandır demiştir. Keşşaf ve benzeri büyük Kur'an müfessirleri doğruyu ve yanlışı açık belirtileriyle seçmeden, iyice gözleyip düşünmeden zanda bulunulmamasını önemle tavsiye etmekte, açıkta bir sebebi ve doğru belirtisi bulunmayan zannın haram olduğunu, kaçınılması gerektiğini belirtmektedir. İhtimal üzerine hüküm olan zanlar gerçeğe uymadığından, başkasına bühtan ve iftira olacağından zanda bulunanı vebal altına sokacaktır.
Bütün bunlardan zan konusunda çok dikkatli olmak gerektiği ve suizan ise kesinlikle yasak olduğu açıkça anlaşılmaktadır. Suizanın haram olmayanı yalnızca fısk ve fücur ile tanınan kimselere karşı yapılanıdır. Durumu kesin olarak bilinmeyen birine hüsnü zan gerekmese bile suizan da caiz değildir. Suizandan kaynaklanan tecessüs hakkında da daha önce verilen Hucurat suresindeki ayette tecessüs de etmeyin buyurulmaktadır. Tecessüs, onun bunun durumlarını araştırmak, eksiklerini öğrenme isteğidir. Allah tarafından yasaklanan bu davranışla ilgili olarak Hazreti Peygamber de Müslümanların eksikliklerini, ayıplarını araştırmayın. Zira her kim Müslümanların ayıplarını araştırırsa Allah Teala da onun ayıplarını takip eder. Nihayet evinin içinde bile onu rezil ve rüsva eder buyurmuştur. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed bir keresinde ashab-ı kiramı 7 şeyden uzak durmaları konusunda telkin eder. Çevresindekiler ona bu şeylerin neler olduğunu sorduğundaysa Allah'a şirk koşmak, sihir ve büyü yapmak, Allah'ın öldürülmesini haram kıldığı bir insanı katletmek, faiz yemek, yetim malı yemek, düşmana hücum sırasında harpten kaçmak, hiçbir şeyden haberi olmayan iffetli Müslüman kadına zina iftirasında bulunmak diyerek açıklama yapar. Son peygamber Hazreti Muhammed'in ilgili hadisinden anlaşılacağı üzere iftira atmanın dinimizde yeri yoktur. Bu iftira iffetli bir kadına yapılmışsa da büyük günahlar çerçevesinde ele alınan bir durumdur. Bir peygamber annesi olan Hazreti Meryem'e atılan iftira bu duruma en büyük örnektir. Kur'an-ı Kerim içerisinde bu duruma şöyle dikkat çekilir. Bir de inkar etmelerinden ve Meryem'e büyük bir iftira atmalarından. Allah'ın Resulü Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in annesi Hazreti Meryem'e nasıl iftira atıldı? Hazreti Meryem oğlunu mucizevi bir şekilde ve babası olmadan dünyaya getirir. İsrailoğulları Allah'ın emriyle yaşanan bu mucizeye inanmazlar ve neticede Hazreti Meryem'e ağır iftiralar atarlar. Bu iftiralara karşılık vermeyen Hazreti Meryem, İsrailoğullarına beşikteki oğlunu işaret eder. Bundan sonra da Hazreti İsa dile gelir ve annesini Allah'ın da izniyle temize çıkarır. Hazreti Meryem'in bu çetin sınavı Kur'an-ı Kerim'in Meryem suresinde detaylı bir şekilde anlatılır. İftira, bu davranışı yapan ve iftiraya maruz kalan tarafların her ikisi için de rahatsızlık verici bir durumdur. İftira atan kişi dünyada maneviyatına, ahirette de amellerine zarar vermiş olur. Ortaya atılan asılsız söylemler, kişiler arasındaki sevgi ve saygı gibi insani değerlerin de kaybolmasına neden olur. İftira atmanın gelenek haline getirildiği bir ortamda insanların birbirine güven duyması da mümkün değildir. Bu sebeple iftira bireyden başlayıp topluma uzanan bir ateş çemberidir. Bu çember içerisinde de yeşertilen bütün güzellikler yanıp kül olmaya mahkumdur. Her ikisi de İslam'la birlikte tebliğ edilen ahlak kuralları arasında hoş karşılanmayan davranış biçimleridir. Ancak temelde iftira ve gıybet arasında büyük bir farklılık vardır. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed bu farklılığı şu şekilde dile getirir. Eğer söylediğin şey onda varsa gıybet ettin. Yoksa o zaman ona iftira ettin demektir.
Buradan anlaşılacağı üzere gıybet aslında var olan bir konunun muhatabının ortama dahil olmadığı bir zaman diliminde dile getirilmesidir. Oysa iftira tamamen asılsız bir hadisenin uydurulmasıdır. Bu bağlamda gıybet karşı taraftaki kişinin mahremiyetine zarar vermek olarak kabul edilebilir. İftira ise sözü geçen kişinin sebepsiz yere zan altında kalmasına, hatta bazı durumlarda da suçlanmasına sebep olan bir davranış biçimidir. Dinimizde Müslümanlar kul hakkına girmemeleri konusunda oldukça kesin bir biçimde uyarılır. Gıybet ve iftira, İslam kurallarına göre kul hakkı olarak kabul gören davranış biçimleridir. Bu sebeple de iftira atan kişi mağfirete erişmek isterse öncelikle iftira attığı kimseden helallik istemek durumundadır. Yüceler yücesi Rabbimiz bizlere her daim hak üzere istikamet sahibi olanlardan eylesin. Bizi, çoluk çocuğumuzu, ana babamızı, kendisine iman ve itaatte kulluk eden, nimetin şükrünü eda eden kullarından eylesin. Allah'ım bizlere hayırlı ilim, helal kazanç ve göz aydınlığı eşler nasip eyle. Çok verip azdırma, az verip aratma. Bizleri elindekilere kanaat eden, hep daha iyisi için çalışıp çabalayan, işini Allah'a bırakan, mütevekkil ve müstahin kullarından eyle. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.